Mühendis veri bilgimmiş.
Telefon numarasının son rakamına göre sen hangisisin?
Şeyin babası mı?
Ha.
Peki.
Hasan'ın babası mühendis miymiş ki?
Peki.
Hasan kim bre?
Sonu 0 olan mutluymuş. Sonu 1 olan çapkın,
Hasan kim anne?
Bilmem ha.
3 olan sinirli, 3 olan çekici, 4
Hasan kim bu?
Hasan kim ana?
olan çılgın, 5 olan esprili, 6 olan kızgın,
Bekir'in bir komutanı var.
Ha.
7 olan sevimli, 8 olan çekingen.
İki oldu geliyor. Tatlı bir çocuk senin gibi.
Ulan mı?
Nerede, burada mı?
Ne bu?
Yok o gitti Haşim babasıyla Kırıkkale'liymiş.
Kapına
Babası da yanına gelmişmiş. Dün buraya yemeğe geldi babasıyla.
Hı. Hı. Akşam yatıya kalanlar değil mi?
Yatıya kalanlar şey Adanalı.
O ayrı.
Onlar kim?
Beni çekme lan.
Nerede bir manyaklarsa çekiyor oğlum bunu.
Sana zoom yapmış.
Bunu çekiyor çekiyor. Arızalı adamlar bunu çekiyor.
Kim o gelen?
Berkay'la yaşadım işte çocuk kim ben de bu diyorum. Hatice'nin Emrah'ıyım çocuk kimmiş diyorum. Bizim der komutan bu der.
Ha, çocuk gibi konuşuyor mu?
Aman kurban olayım sen eylesi komutansın dedim. Gülüyor geldi boynuma. Günlük geliyor bizim oğlan oldu.
Ha, maşallah.
Şükran teyzeye ne yapıyorsun diyor geliyor.
Nerede oturuyorsun?
Osmaniye'de oturuyormuş bak uşağında orada da ev kepmiş hasar almış.
Ha.
Kendi de kumar oynamış batmış.
Hı.
İyice aylık mıylık kesilirmiş. Avrat da Adana'da bir.
Ha, maaş aciz gelmiş.
Hı?
Maaş aciz gelmiş.
He. Avrat da babasının ananın bir oğlan bir kızımış. Avrat Adana'da durmuş anası da araları iyi değilmiş.
Yapma ya vay.
He. Bu da işte intihar edeceğim falan demişmiş. Bekir'e teslim etmişler yalan mı sahne? Bunu sen gezdir diye.
Şimdi anlarız.
He. Ondan sonra da şimdi işte gelini de getirdi belki. Çocuk da var. Çocuk mu aynı çocuk kendi çocuk zaten.
Pek doğru durmuyor ana, biraz yalan gibi duruyor.
24 yaşında ne bilsin çocuk.
İyi ki ağaç zimmetlemediler.
Hı.
İyi ki ağaç zimmetlemediler.
<laughs> Söker getirirdin sana.
Ne diyorsun Fatu?
Yok söylemiyor ki başında durun.
İyi ki ağaç zimmet demediler diyor. <laughs>
Gece gündüz ses geliyor ağaçların içinde.
Sen arıza mı? Arızalılar niye seni buluyor? Senden var bir arıza.
Çocuğu buna değil de bunu mu çocuğa zimmet?
Ne bileyim abi. Bunu mu acaba?
Bu da ben gidemem dedi de çocuğumu buraya getirdiler acaba.
Çocuğu mu?
Bana da öyle geliyor.
Değil mi?
Seni mi çocuğa zimmetlediler acaba?
Niye?
Buna mukayyet ol diye.
Bu 5 çocukla nerede gideceğim dedi. Şimdi 5 kişi dedi. 2 kişi siz gelin.
Ha ha susun diyor. Bir şey anlat diyor ha.
Sana arkasına yaslandım, yok çocuklar. İçimden yağlanıyor.
Tamam kurban olurum.
Anne geçen bir baktım ağaçların içinden bir ses geliyor. Biri bağırıyor.
Cam.
Emret komutanım, emret komutanım. Ulan bu ses neydi diye şöyle ıcık öte doğru vardıydım. Çocuğun birini kamyonun önüne dikmişler.
Ha.
<laughs> Kamyona selam.
Ne diyor?
Cezalı.
Ne dedin ya?
Ne diyeceksin anne ki başka bir diyorum asker.
Ona karışamaz. Karışması da doğru olmaz. Belli ki bir şey yapmıştır da öyle yapmışlardır ona.
Ne diyecektim bre?
Ben askerdeyken adam ağaca selam verdirtiyorlardı bir kere.
Ne diyecektim bre? O Hasan'a da fazla güvenme. Hasan az fırıldak gibi geldi. Aynı Melike'nin kocası Adem gibi. Anlarım ben adamı. Tecrübe konuşuyor. İçini dışını anlatma, konuş. Hemen haşledi vereceğim diyor, bir şey varmış. Baktın sana diyor şey mi diyor, hemen haşledip göndereceğim diyor. Akşam bir şey anlatıyor. Cin gibi.
Hasan kimdi ya?
Bu şey de. Bu saftirik. Bu iyi saftirik, o Hasan cin.
Hasan kim ana?
Akşam o babasıyla geliyor. Ulan o adam mühendisim işte, ne diyor, askeri ücretle alırdım bacı diyor. Zor büyüttüm o çocukları diyor. 15 lira maaş alırdım diyor. 5'ini diyor çocuklara diyor ayırırdım diyor. 5'ini eve, 5'ini bana diyor. Zor büyüttüm diyor. Şimdi de diyor yaş gitti diyor. Biz diyor anam babamdan diyor bir 2,5 dönüm tarla kaldıydı diyor. Ona da diyor gel işte oralar diyor şey verdiler, kat da yaptılar diyor. Üç tane mi dedi Allah, 4 tane daire verdiler bana diyor. O 4 daire verdiler diyor. 7'şerden diyor. 4 daireye kiraya verdim diyor. Paraya bak diyor. Yer halımız kalmadı diyor. Bir mağdur kızım var diyor. Hanım onun için getiremedim diyor.
He.
Bir para diyor ayda 30 lira oturduğun yerden geliyor diyor. Zamanında da diyor çocukları zor büyüttüm diyor. Asgari ücret aldım ebedi diyor.
İşte Kemal Sunal diyor ya zamansız gelen param.
He, zamansız geldi para diyor işte.
Şu adam telefonda ne diyor ya?
O adam telefonda her yeri karıştırır.
Geçen gün babam akşam gitti arabanın içinde biriyle görüntülü konuştu ama. Yurt dışına konuşuyordu, WhatsApp'tan konuşuyordu.
Konuşuyor.
Evet, aynen öyle.
Dün de benim arabayı almış gitmiş nereye gittiyse.
Sahile gitmiş.
Sahilde mi diyor? Golf'ü geziyor mu?
Sahile gitmiş diyor ki burada güzel güzel Rus var diyor. Bakıyorum, bakıyorum diyorum, gözümü mü yumuyum ya diyor.
Haklı. Gözünü mü yumsun düşer tamam.
He.
Ha şurada oturanı.
Şu Mustafa Demir.
O mu?
Evleneceğim diye çarpınıyor ana.
He?
Evleneceğim diye çarpınıyor.
Hasan Mart'ı bulduk. Anam ölseydi takım elbiseye giyer çıkar dışarı.
Öyle öyle biliyor. Öyle, ne oldu kulağa?
Ne oldu benim kızıma desene.
Ne oldu kızıma?
Kime?
Kızıma?
Bunu ben bir şey mi dedim?
Şimdi yaşa duruyor şimdiden şey ne oldu? Kötü mü oldu?
Seni söylettiriyor seni.
Allah. Bu benim halamda da hiç akıl yok ya.
Adam şurada oturuyor şöyle.
Allah'ım yarabbim.
Mustafa taşı kafanı kırarım koy başına.
Senin sürpriz. Ali Osman kaldır hele
Annenle.
Başı kalan.
Ali.
Anam, annenle. Anam ölsün, anam ölsün diye bekliyor.
Ne bir daha diyelim duymadım.
Hı?
Anam ölsün diye bekliyor.
Hala.
Dört gözünden bekliyor.
Ha.
Bir daha diyelim ne dedin?
Taşına diyeyim kafanı kırarım.
Oğlum simidin hepsini götürüyor.
Bir ulan arkadaş oğlun evlenince olunca taşına kırarım demiyor, ciciklerin gevşiyor.
Gel gel oğlum ha benim. Oğlum da evlenemez.
Ne diyor?
Evlenmez.
Hadi gidelim.
Dursun Demir evlensin akşamdan sabaha koymaz ben de evleneceğim. Onu bekliyorum.
Dursun Demir evlenemez ki.
Gör istersen.
Hayır, hiç evlenemez.
O evlenemezse ben de evlenmem.
Evet.
Ha.
Hadi yukarı çıkalım.
Dursun Demir
Onun birini daha yemezler, araya gidiyor yemek.
Ha.
Kimin?
evlenirse
Ali simit yemem mi?
Yedim ben.
imkanım var
Ha?
Ben
evlenmiyor.
Yedim.
saygısızlık etmiyorum.
Yedim, ben de yedim ha.
Onu bekliyorum.
Hava ölürse,
Onu bekliyorum şimdi ben.
Birini al al. Orada kalabalık yersin.
İyi de bunları geçirmemiştim.
hava diyeyim ölürse evlenir belki.
Bunun kızın ölmesine gerek yok.
Mardin'de.
Dursun Demir evlensin hemen. Haftaya da ben evlenirim.
Ben burada yerim.
Ha?
Ben burada yerim kardeş. Sizin misafiriniz.
Bunu oğluna da dedim. Dursun Demir'e de dedim.
Ulan hani
Ben dedim yaşça benden büyüksün.
ne olacak havayla Dursun?
Sana saygısızlık yapmak istemiyorum dedim.
Buradan da da.
Seni bekliyorum dedim.
Bizim eve gidelim mi?
Ya.
Hazır mı avrat?
Bak.
Benimki mi?
Ha?
Benim hazır. 6 tane hangisini beğenirsem onu getireceğim.
Bir de 6 taneymiş duyuyor ya.
Götün var hemşire ne diyorsun ulan? Allah hiçbir hoca yokmuş onlara.
Kuduruk bunlar annenle.
Hepsini çocuklardan tanıştıracağım. Çocuklar hangisini derse
Yok hani sonra getirmedim ki.
onunla evlenecek.
Anam hiçbiri. Ben senin üstüne kimseyi beğenmem.
Ya Allah'tan kork, Allah kork, Allah.
Dünyada gördüğüm en güzel çiçek sensin.
Allah Allah'tan korkuyor.
Anadan iyi güzel çiçek mi olur oğlum?
Dursun evlenemez oğlum, hava varken evlenemez.
Kakale bilene.
Bilmiyorum, gelinleri toplayacağım, oğlanları da toplayacağım. Altısıyla da tanıştıracağım.
Ben gitmem.
Her gün birini getireceğim. Sen gitmeyeceksin, buraya gelecek. Ekele gitme. Oy birliğiyle hangisine karar kırdılarsa, şu derlerse onunla evleneceğim. Öyle kendi baş.
Altısını da buraya getireceğim can, altısını da.
Haftada birini getireceğim buraya.
Altısı da buraya geleceğimiş.
He. Burada bakacaklar, görecekler.
Bu ne biçim iş bir annenle? 6 tane diyor, bu ne biçim iş be?
Ne diyeyim, yok koyun sürüsü mü?
Gelinler, oğlanlar toplanacak. Diyecekler ki baba işte geçen hafta getirdiğim var ya, he, o bize yakışır diyecekler. Onunla evleneceğim. Kendi başıma karar vermeyeceğim.
Hiçbiri yakışmaz. Anamın üstüne kimse yakışmaz.
Bir soruyun için adamı sıçırırım senin oraya.
Hı?
Soruyun tadı yok diyeyim sana.
Ne diye adı yok.
He he.
Aslan mı şor.
Hiç tadı yok.
Kendi başıma karar vermeyeceğim ben yani.
Ben anamın üstüne çiçek tanımam.
Yok.
Hiçbirinde istemiyor derlerse hiçbirinde getirmeyeceğim.
İstemiyor. Benim kararım net, istemiyor annenle. İstemiyor değil mi?
İstemiyorum ben, istemiyorum.
Biz de istemiyoruz.
Sen istersen istemesen ne olur ki?
İstesen ne olur diye.
Ama sen de geleceksin yana buraya.
Ben istemem diyor.
<laughs>
Sen de geleceksin.
Anneannem taşla kovalar gele.
Vallahi.
Gelin gelin. Seni
Vallahi gelsem de ben cinlendim.
veririm ben ona akıllı.
Cinlendim diyeyim.
Ne de?
He.
Veririm ben sana akılı. Şu ona.
Tavayla koysan ne olur ya?
Bastonum var ya.
Halim tavada seviyor.
He, hiçbir şey etmez. O bastonundan da öper, elimden de öper.
He, tamam.
Senin cıcıkların gevşedir.
Yok hiç gevşemem vallahi.
Gevşen gevşen.
Ama
Ama o hiç.
Taşı kafasına çalar anneannem.
He.
vallahi taşı kafasına saldım yavrum. Sen başka adam bulamadın mı? Herkes
Benim başa büyüğüm yok. El öpmeye senin yanına geleceğim ben bu yalıya.
Gene deli deli konuşma diye.
Sen kaç yıldır annene dedemin üstüne evlenmedin değil mi?
Ya.
Aransana kız.
He bak görüyor.
El öpmeye yanına geleceğim ben.
İyice dövüleceğim.
Kime? Sen mi döveceksin?
Bana. He.
İyi, senin vurduğun yerden gül biter. Hiç umurumda gene değil. <laughs>
Vay.
Allah ya.